Hoşça kalın. Hep böyle temiz kalın. Ve burada kalın. Tamam, ne olur dönün. Hadi.
Bu sahne çekildi.
<laughs> Kötü oldu.
Stop mu dediler? Ne dediler bilmiyorum. Ne denir o rejide ama.
Binaya asılan bez afiş, sanat <laughs> yönetmeni <laughs> sanat yönetmeni bu bez afişi yapacak olan kişiye gittiğinde resmi vermiş. Bunu büyüteceksin ve de o kadar çabuk yapılması gereken bir şey ki o sanat yönetmeni de çok gergin tabii yetiştirebilmek adına. Bunu böyle yapacaksın, altına da seni unutmayacağız yazacaksın. Adam ağlamaya başlamış. Gitti mi? Öldüm <laughs> zannetmiş. Oraya <laughs> oraya astılar, seni unutmayacağız. Bu öldüyse olur.